Bounce.
Arkadaşlar ben Ahmet ve bugün Euro Truck Simulator iki Goldmaster R C dört yüz on dokuz Euro Truck Simulator ikiye nasıl bağlanır onu göstereceğim. Şimdi Facecam kasıyorsa kusura bakmayın. Düzeldi hatta. Seçeneklere giriyoruz. Buradan kontrollere giriyoruz. Ben şimdi kontrolleri sizin için sıfırlayacağım. Sıfırladım. Sadece klavye diyor. Bunu klavye U S B artı U S B Racing ver. Böyle yapacaksınız. İkinci kontrolcü. Bunu sonra göstereceğim. Şanzıman. Sıralı şanzıman. Direksiyon hassasiyeti şöyle ortada bir yerde yapın. Direksiyon doğrusalsızlığı bu sıfır. Bu çok önemli. Bu sıfır. Titreşim ne kadar yaparsanız yapın. Ben bu kadar yapıyorum. Bu arada bu videoyu isteyen bir kardeşimiz vardı. Ona da buradan selam olsun. Onun için çekiyorum zaten videoyu. Direksiyon ölü bölgesi. Bu da sıfır olacak. Gaz ekseni ölü bölgesi. Yani bunu ne kadar çoğaltırsanız şuraya doğru gaza tepkisi o kadar kamyonun kamyonun gaza tepkisi o kadar azalır. Yani gaza çok bastığınızda gaz algılar. Ama böyle yaparsanız gaza dokunduğunuzda gaz algılar. Freni ben böyle yapıyorum. Debriyaj yok. Bunlar yok zaten. Tamam, bunlar yok. Bu şekil. Direksiyon doğrusalsızlığı ve direksiyon eks direksiyon ekseni ölü bölgesi. Bunlar sıfır olacak. Şimdi bu direksiyondayken şöyle bir şey oluyor. Bir dakika, tıklayabilirsem tıkladım. Bir dakika, birazcık Gördüğünüz gibi gaz veriyor. Bu arada bu direksiyon üzerindeki sensitivity hassasiyet tuşunu ben ortadaki çubuğa kadar getiriyorum. Kırmızı çubuğa kadar. Bakın. Döndürdüğümde bu şekilde döner. Ha, şunu söylemiş olayım. Bu, bu şekilde ise sensitivity'yi sıfıra getirebilirsiniz. Sensitivity sıfıra getirildiğinde bakın bu şekilde döner. Ama bıraktığınızda olduğu yerde geri eski haline döner. Bir de bu şeyi göstereyim size. Bir de bunu göstereyim. Gamepad joystick'i. Gamepad joystick daha gerçekçi. Gamepad joystick sensitivity'yi ortaya getirin. Ve bakın bu şekilde dönüyor. Bakın bıraktım, hala direksiyon, direksiyon dönük. Bu şekilde çevirdiğimde tersi çevirdiğimde tekrar dönüyor. Bu şekilde daha gerçekçi. Ben bu şekilde kullanıyorum yani. Hatta bir ilerleyelim. Sensitivity'yi ortaya getirmezseniz hassasiyeti fazla olmaz. Bakın daha gerçekçi. Pardon. Şunları da göstereyim hemen. Oynayışa girdiğinizde şanzıman gene sıralı. Buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Dorse dengesini, fren gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Yağmur sıklığı bilmem neyi. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Klavyeye geçtiğimizde klavyeden buradan yine kendiniz ayarlayın. Ben karışmıyorum buraya. Buradan kendiniz ayarlarsınız yine. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.